Ayrılık olmadan olmaz mıydı Ateş? Bir yolunu bulabilirdik. Nasıl döneceğiz şimdi buradan?
Umut biterse hayat biter Ayşen. Çocuktum. Kötü bir rüyadan ağlayarak uyandım. Anne yerine hala diye ağladım. Halam bir daha korkmayayım diye bu kolyeyi verdi bana. Mikail dedi. Yardım istediğin her an gelir. Seni sevgiyle korur. Hiçbir şeyden korkmaz, yalnız hissetmezsin dedi. Ama boynundan hiç çıkarma. O günden beri ilk defa senin için çıkardım bu kolyeyi boynumdan Ayşen. Ben yokken korkma, üzülme, yalnız hissetme diye. Bunun geçici bir ayrılık olduğunu hep hatırla, beni unutma diye.
Yasemin ben sana çok pis vuruldum be kızım.
Ne?
Sesli mi oldu mu?
Salak.
Sana bu kadar dökülmüşken gidersen kendimi toparlayamam Yasemin.
Ben de sana aşık oldum. Alo Ateş.
Pencereye çık.
Gerçekten mi? Ateş sen yoksa... Geldin mi yoksa?
Ne zaman bir yıldız kaysa, gökyüzüne aşık yıldız bir anlığına parlar, kayan yıldızı izleyen kişinin gönlünü aydınlatırmış.
O yüzden mi yıldız kaydığı zaman dilek tutulurmuş?
Evet. Dileği olanın yüreği aydınlansın diye.
Ama yıldız kaymadı ki. Ayrıca kaysa bile benim dileğim tutmuyor. Hiçbir yıldız benim gönlümü aydınlatmıyor.
Tamam, hemen karamsarlaşmayalım istersen. Şöyle yapalım. Şu an ne olmasını isterdin?
Çatı katında olmanı isterdim. Bana beceriksizce çiçek uzatmanı, ondan sonra o çiçeği düşürdükten sonraki suratındaki şapşal ifadeyi görmek isterdim.
Belki birlikte bir dilek tutarız.
Tutamayız.
Neden?
Çünkü ayrı pencerelerden bakıp da aynı dileğin gerçekleşmesini bekleyemeyiz.
Ayşen,
Kapatmam lazım.
kolyeyi buldum mu diyecektim.
Ayrı pencereler.
Alo Ayşen?
Alo Ateş. Ben geldim, kapıdayım.
Ne demek kapıdayım? Yani nasıl? Yalıya mı geldin?
Evet.
İyi de sen yani... Ayşen bir şey mi oldu? Yani gecenin bir vakti sen şimdi neden geldin ki?
Aynı pencereden bakıp aynı dileği tutmaya geldim. Alo? Orada mısın?
Hayır, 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 ben buradayım, buradayım. Hemen geliyorum, bekle.
Efendim?
Geldim ben Yasemin.
Nereye?
Kayseri'ye. Sevda yolunda memleketime döndüm ben. Kızım yalıya geldim. Nereye geleceğim?
Ne? Niye? Niye geldin oğlum?
Önlüğü getirdim.
Önlük mü ne önlüğü?
Kek önlüğü ya, Allah Allah. Hadi otoparktayım, açıver kapıyı, geliyorum.
Saçmalama oğlum. Ne kapısı? Saçmalama, kapı falan olmaz.
Olmaz ne ya? E ne yapacağım ben şimdi? Noel Baba gibi bacadan mı gireceğim? Aç şurada 2 dakika önlüğü vereyim git işte de.
Oğlum bak burası çok gergin, saçmalama, sakın gelme buradan. Git Allah aşkına, nasıl gidiyorsan git. Git ama git yani. Ben yarın gelir alırım senden.
Ya gerçek aşksan?